Şu anda muazzam bir yerden geçiyoruz. Atla birlikte arkamda görmüş olduğunuz Atlas Okyanusu. Eğer bir gün Montauk'a yolunuz düşerse gerçekten dünyanın sonundaymış gibi hissediyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün New York'tayım. Daha doğrusu New York eyaletine bağlı Long Island'dayım. Long Island isminden de anlayabileceğiniz üzere bir ada ve çok büyük bir ada. New York eyaletine bağlı en büyük ada ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin de en büyük adalarından bir tanesi. Ben bugün Long Island'ın en doğusuna gidiyorum. Long Island'ın en doğusunda Montauk diye bir kasaba var. Çok güzel, çok tatlı bir kasaba. Uçsuz bucaksız Atlantik Okyanusu manzarasının yanında kökleri, tarihi çok eskiye dayanan bir kasaba. Bugün o kasabada küçük bir tur yapacağız. Haydi başlayalım. Arkadaşlar size de şöyle göstereyim. Ben şu anda şuradayım ve tam buraya gideceğiz. Burası Long Island'ın sonu. New York eyaletinin en doğusu. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu arkamda görmüş olduğunuz bina, daha doğrusu bu bölge bir çiftlik. Deep Hollow Ranch isminde bir çiftlik. Bu Deep Hollow Ranch Amerika'nın hala faaliyete devam eden en eski çiftliği ve aynı zamanda Amerikan kovboylarının da doğum yeri olarak biliniyor. Burada aynı zamanda hala daha çiftlik faaliyetlerine devam ediliyor ve bunun yanında atlarla tur imkanları sağlanıyor. Turlar düzenleniyor. Montauk içerisinde atlarla küçük gruplar halinde bir rehber eşliğinde turlar düzenleniyor. Biz de az önce böyle bir turdan geldik. Burası bizim ilk durağımızdı. Buraya gelir gelmez normalde bu turlara katılmak için daha önceden rezervasyon yaptırmak gerekiyormuş. Fakat bizim bundan haberimiz yoktu ve buraya geldiğimizde sorduğumuzda bütün spotların dolu olduğunu söylediler. Fakat son anda bir rezervasyon iptali oldu ve biz onların yerine, bu arada benim bugün Yusuf var arkadaşım yanımda, onunla birlikte geldik buraya. Bir rezervasyon iptali olunca bizi hemen onların yerine koydular ve 10 dakika 15 dakika içerisinde hemen tura çıkmış olduk. O yüzden video çekemedim. Tur sırasında da aslında videolar çekmeye çalıştım fakat çok güzel bir video çekebildim mi bilmiyorum. Henüz bakmadım videolara çünkü at üzerinde olduğum için, çok fazla tecrübem de olmadığı için, daha doğrusu hiç tecrübem olmadığı için çok güzel videolar çekememiş olabilirim. Ama onları da bu videonun içerisine ekleyeceğim. Umarım güzel videolar olmuştur. Birazcık turdan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 90 dakikalık bir tura katıldık biz. Burada iki çeşit tur imkanı var. Bir yarım saatlik turlar ve bir de 90 dakikalık turlar. Bizim 30 dakikalık tura katılma imkanımız yoktu çünkü açılan boşluk 90 dakikalık turdaydı.
O yüzden biz de 90 dakikalık tura katılmak biraz mecburiyetinde kaldık. Ama yine de 90 dakikalık tura katıldığım için çok mutluyum açıkçası. Montauk içerisinde ormanların içinden, dağların arasından, patika yollardan çok keyifli bir, çok güzel bir yolculuk yaptık. Ve yolculuğun son durağı da Atlas Okyanusu'nun kıyısıydı. Sahilde, kumların üzerinde atlarla Atlas Okyanusu'nu izledik. Yani tarifi imkansız bir andı benim için. Daha önce hiç ata da binmediğim için ata binmek çok ayrı bir keyifti. Çok hoşuma gitti. Tabii ki bazı zorlukları yok değil ama yine de çok güzel bir deneyimdi. Ve bu deneyimin, bu yolculuğun sonu da Atlas Okyanusu'nun kıyısında bitmesi gerçekten çok güzel bir sonuç olmuş oldu. Son olarak size bir de atımdan bahsetmek istiyorum. Benim atım birazcık çılgın bir attı. Yani daha doğrusu çok söz dinleyen bir attı. Verdiğim her türlü komutu çok iyi algılıyordu ve ona göre uyguluyordu. Bir komut hariç. O da şimdi o patika yollardan giderken bazı yerler yokuş yukarıya, bazı yerler yokuş aşağı. O tarz yerlerden geçerken daha çok yavaş adımlarla ilerliyoruz. Fakat bazı düzlük patikalar var. Oralardan geçerken de koşar adım ilerliyoruz diyeyim. O koşar adım ilerlemeler sırasında daha şöyle söyleyeyim. Biz 5-6 kişilik bir grup olarak yolculuk yapıyorduk ve ben 5. sıradaydım. Ve benim atım 5. sırada olmaktan hiç mutlu değildi. O koşar adım ilerlediğimiz sıralarda diğer atların normalde tek tek bir atın gidebileceği kadar bir yol var. Çok dar bir patika. Fakat benim atım çimenlerin, otların, ağaçların arasına girip diğer atları geçmeye çalışıyordu. Bayağı bir zorlandım o noktada atımı durdurmak konusunda. Ki en sonunda da başardı ve en öne geçip bu yolculuğu en önde tamamlamış oldu. Çok güzel bir deneyimdi ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer ata binme gibi bir imkanınız olursa ve böyle bir tura katılma gibi bir imkanınız olursa kesinlikle kaçırmayın derim. Buradaki fiyatlar birazcık pahalıydı. Bana birazcık pahalı geldi fakat sonuna kadar değdiğini söyleyebilirim. O yüzden gerçekten çok güzel bir his, güzel bir yolculuktu. Zaten yakamdan da anlayabileceğiniz üzere şu anda kovboy edasıyla Montauk'ta gezmeye devam edeceğim. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Bu arkamdaki deniz feneri de New York eyaletinin faaliyete devam eden en eski deniz feneri. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin de en eski 4. deniz feneri bu Montauk'taki deniz feneri. Şu anda New York eyaletinin en doğu noktasındayız. Atlantik Okyanusu'nun kıyısında. Buraya gelmeden önce Montauk'la ilgili araştırma yaparken bir tane yazı okumuştum. Ve o yazıda geçen bir cümlenin ne demek istediğini şu an çok daha iyi anlıyorum. O yazıdaki cümle şuydu. Gerçekten dünyanın sonuna ulaşmışsınız gibi hissettiriyor. Ama bu sadece güzel diye bir cümle vardı. Şu an onun ne demek istediğini gerçekten çok iyi anlıyorum.
Bu haftaki gezimizin de sonuna gelmiş olduk. Doğrusunu söylemek gerekirse benim için çok güzel bir gündü. Özellikle at sürmek çok güzel bir deneyimdi benim için. Çok güzel bir tecrübe oldu. Ve bunun Amerikan kovboylarının doğum yeri olan bir çiftlikte olması çok daha anlamlı ve güzel kıldı benim için bu deneyimi. Bununla birlikte Atlas Okyanusu'nun uçsuz bucaksız manzarasıyla karşı karşıya kalmak <laughs> nefes kesiciydi. Açıkçası Montauk'ta daha yapılabilecek çok çok fazla şey var. Özellikle balıkçılık faaliyetleri çok gelişmiş. Burada tekneyle balıkçılık yapılabiliyor. Tekneyle kiralayıp açılabiliyorsunuz, balık tutabiliyorsunuz. Fakat benim şu anda Amerika'da balık tutmak için lisans gerekiyor. Lisansınızın olması gerekiyor. Benim şu anda lisansım yok ve şu anda o kadar vaktim de olmadığı için onu yapamadım. Belki sadece onun için bile bir gün tekrar buraya gelebilirim. Dediğim gibi benim için çok güzel bir gündü. Umarım sizin için de keyifli bir video olur. İzlemekten keyif alırsınız diye ümit ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Eğer bir gün Montauk'a yolunuz düşerse ve buradan İngiltere'ye gitmeniz gerekirse size buradan İngiltere'yi tarif edeyim. Buradan gemiye biniyorsunuz, tam buradan. Dümdüz devam ediyorsunuz. Yaklaşık 3500-4000 mile hiçbir yere sapmadan devam edin. Doğru İngiltere'den çıkarsınız.